Merhaba sevgili Objektif Sinema kanalı takipçileri. Bu ay vizyona kaç tane film girecek biliyor muydunuz? on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş, hayır, tam elli sekiz film vizyona girecek. Bilet fiyatlarının artık çok pahalı olduğu bu dönemde sinemaya gitmek gerçekten de bir lüks haline geldi. İşte bu yüzden bu videoda sizlere bu elli sekiz filmin içerisinden hangilerinin sinemada izlemeye değer olduğunu söyleyeceğim. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Mart ayının ilk haftasında vizyona tam on yeni film girecek. Bu filmlerden beş tanesi yerli, beş tanesi yabancı film. Bence şüphesiz ilk haftada gidilebilecek tek film Dune Çöl Gezegeni Bölüm ikidir. İlk filmiyle oldukça iyi yorumlar alan filmin şimdi ikincisi geliyor ve ilk yapılan yorumlar filmin oldukça iyi olduğu yönünde. Benim de şahsen gidip IMAX olarak izleyeceğim bu film de sizlere tavsiyemdir. İkinci haftada tam on dört yeni film vizyona giriyor. Bu haftadan özellikle sizin için seçtiğim üç film var. Sinemada izlemeye değecek filmler bunlar. Sizlere önereceğim ilk film ailecek izlenebilecek ve çizim kalitesi oldukça iyi gözüken bir animasyon film olan Türkçe ismiyle Minik Fare ve Sevimli Ayının Maceraları filmi olacak. Film en iyi bağımsız animasyon adaylıklarına sahip ve gerçekten de kazanabilecek bir potansiyeli var. İkinci filmimiz ben sinemada aksiyon severim abi diyenler için klasik bir Hollywood yapımı olan başrolünde John Cena'nın olduğu Tetikçi filmi. Çok bir şey beklemeyin ama yine de aksiyon sevenler için iyi bir tercih olabilir. Son filmimiz ise konusu bakımından ve tabii ki oyuncu kadrosu açısından da benim oldukça dikkatimi çeken Memory filmi. Film hakkında yapılan birkaç yorumu okudum ve genellikle yorumlar iki insan arasındaki yalnızlık duygusunun çok iyi bir şekilde işlendiğini söylüyor. Ayrıca filmin iki adaylığı ve bir tane de en iyi oyuncu ödülü var. Sinemada sevgiliyle izlenebilecek harika bir dram filmi olabilir. Bu haftada diğer hafta olduğu gibi tam on dört film vizyona giriyor. Valla dürüst olmak gerekirse bu hafta sinemada gidip izlenebilecek en iyi film başrolünde Orlando Bloom'un olduğu Red Right Hand filmi. Diğer on üç filmi gerçekten tek tek kontrol ettim ve hiçbiri sinemada izlemeye değecek filmler değil. Sizlere önerdiğim bu film suç, aksiyon, gerilim arayanlara iyi bir seçenek olabilir. Şahsen ben kendim de sinemada bu filme bir şans vereceğim.
Geldik Mart ayında Doom filminden sonra en çok merak ettiğim ve filmine mutlaka gideceğim o filmin vizyona girdiği haftaya. Profesyonel güreşçi Kevin Von Erich ve Von Erich ailesinin hikayesinin bize anlatılacağı bu filmi aşırı merak ediyorum ben. Sizlere de tavsiyemdir, sinemada izlemeye değecek türden bir film. Bu haftadan sizlere önerebileceğim başka bir film yok. Gelelim son haftamıza. Bu son haftada dokuz yeni film vizyona giriyor. Aslında sekiz de diyebiliriz. Bunun nedenini biraz sonra sizlere açıklayacağım. Önce bu son haftada sizlere izlenebilecek en iyi filmi sunmak istiyorum. Aslında son dönemde yapılan Hayalet Avcıları filmleri baya kötü eleştiriler alıyordu. Bunun üzerine şirket orijinal ekibi bir araya toplayarak böyle bir film yaptılar. Güzel olur mu, eski ihtişamını yeniden kazanabilir mi bilemem ama bence sinemada izlemeye değecek türden bir film. Bunun dışında sizlere önerebileceğim bir film daha var. Old Boy. Bu film yeniden vizyona giriyor. Çünkü iki bin üç yapımı ve iki bin dört yılında zaten vizyona girmişti. Neden yeniden vizyona giriyor bilemiyorum ama fırsatınız varsa internetten açın da bir filmi izleyin. Aksiyon ve hikayeyi bu denli güzel bir şekilde birbirine kurgulayan nadir filmlerdendir. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım bu ay sinemada izlenebilecek filmler hakkında sizlere biraz olsun fikir verebilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce biraz sonra ekranda gözükecek olan videolarıma da bir göz atın. Hoşçakalın.